Sana üzülerek bildirmek zorundayım oğlum. Babam bir mektup göndermiş. İşlerinin çok bozulduğunu yazıyor.
Yani babam okul taksitini göndermedi mi müdür bey?
Evet. Aslında seni yıl sonuna kadar idare ederdim ama zaten işler kesat.
Peki ne olacak müdür bey?
Okulu yarın terk edeceksin.
Demek bir ay paramız gelmese kapı dışarı edecek patron bizi.
Babam da bir gün geciktirmez taksidi. Ne olur postada falan takılsa da kovulsak.
Okuyan adamı kovarlar. Senin benim gibileri de zorla okuturlar.
Ne o lan, hemen toparlanmaya başladın? Bok mu var? Acelen ne?
Patron yarın okulu terk et dedi.
Boş ver, kurtuluyorsun.
Keşke bizim de son gecemiz olsaydı.
Ben daha çok sizlerden ayrılacağım için üzülüyorum.
Bütün param bu. Helal olsun boncuğuma.
altı yüz sekiz lira yetmiş beş kuruş etti.
Yuh olsun bize be! Koca Hababam sınıfının cebinden çıkan paraya bak!
Kafan her türlü itliğe işler. Konuşsana güdük efendi.
Durdu eşşoğlu eşeğin kafası, durdu!
Çocuklar, ben bir yol buldum. Haraç alacağız.
Ay aklınla bin yaşa!
Hababam sınıfı haraç alıyor, var mı daha ötesi?
Şimdi de eşkıyalığa mı başladınız? Gösteririm ben size haraç nasıl alınırmış. Gangster bozuntuları! Söyleyin, niçin yaptınız bunu?
Keyfimizden yapmadık hocam.
Ya vah vah! Keyfinizden yapmadınız demek, üzüldüm doğrusu. Paraya ihtiyacınız vardı desenize. Söyleyin, niçin yaptınız bunu?
Sebebini söyleyemeyiz hocam.
Duydunuz mu olanları Mahmut Bey?
Evet müdür bey, ben de şimdi o konuda soruşturma yapıyordum.
Bunun da zorla yüz lirasını almışlar. Vermek istemediği için de dövmüşler. Sözde arkadaşlarının okul taksitini tamamlamak istiyorlarmış.
Anlamadım. Mesele anlaşıldı müdür bey. Gerisini siz bana bırakın.
Şu serserileri bir güzel benzetin Mahmut Bey. Okul içinde adam dövmek, soygunculuk yapmak nasıl olurmuş anlasınlar.
Sen de dışarıda bekle bakayım beni. Okuldan ayrılacak arkadaşınız için topluyordunuz parayı demek. Neden bana söylemediniz?
Arkadaşımızın gururunu kırmak istemedik hocam.
Ya!
Yüzünüz gülsün biraz ulan! Cenazede gibi ne somurtup duruyorsunuz?
Zorla gülünür mü hıyar? Sen bize söyleyeceğine kendin gülsene biraz.
Ah, ah! Seni böyle mi yolcu edecektik evladım? Diplomasını almaya şurada ne kalmıştı?
Boncuk nerede?
Mahmut Hoca'nın elini öpmeye gitti. Neredeyse gelir.
Ee Boncuk, hadi güle güle.
Gitmiyorum ki.
Gitmiyor musun?
Yo, Mahmut Hoca taksitimi ödemiş.
Mahmut Hoca mı?
Gel bakalım. Hayrola Ferit?
Hocam, Boncuk'a yaptığınız yardım için arkadaşlar adına teşekkür etmeye geldim. Sağ olun.
Tamam tamam. Peki.
Hocam.
Gene ne var?
Bir kız var hocam.
Biliyorum, duvarlara tırmanmandan belliydi.
Öylesi değil hocam. Ben evliyim.
Ne? Evli misin?
Evet. Üstelik ailem bile bilmiyor. Babam duysa reddeder.
Öyleyse bana niye söyledin?
Bilmem. Anlayacağınızı sandım.
Anladım. Kızın ailesi biliyor mu?
Onun kimsesi yok hocam.
Neyle geçiniyor?
Bir şirkette çalışıyor. Bir de kadın bulduk, gündüzleri çocuğa bakıyor.
Çocuğa mı dedin?
Evet hocam. Bir de kızım var. Beş aylık.
Demek bir de çocuğun var. Ne yaptın oğlum?
Sevdim hocam.
Peki. Bugün izinlisin.
İstemem. İzin almak için anlatmadım bunları size.
Bana karşı mı geliyorsun?